İmana kötülük nispet etmiştir Kur'an. İlime asla nispet etmemiştir. Ha, ilim adamı kötü çıkabilir ama cevher olarak ilime Kur'an çirkinlik ve kötülük nispet etmez. İmana eder. Çünkü iman sübjektiftir. Bilim objektiftir. Bu kitap mı çöl kitabı? Onlarca ayet tarih araştırmalarına sevk eder insanlar. Bugün bütün dünyanın ittifakıyla felsefi tarihçiliğin kurucusu kimdir? İbn Haldun. Müslüman düşünür. İbn Haldun nereden buraya geldi? İbn Haldun bizzat kendi de söylüyor. İbn Haldun araştırmacıları da bunu tespit ediyor. Kur'an İbn Haldun'u oraya getirdi. Tarih araştırmalarına sevk ediyor ısrarla. Tarih kalıntılarını araştırmaya sevk ediyor. Gökleri tetkike sevk ediyor. Deniz altlarını tetkike sevk ediyor. Firavun'un mumyasını da Allah'ın ayetlerinden biri olarak tetkik edeceksiniz diyor. Onu Allah'ın ayetlerinden biri olarak tescil ediyor. Firavun boğuldu. Diyor ki Firavun'a, bugün senin bu boğulmuş bedenini kurtaracağız ve seni sonra geleceklere Allah'ın bir ayeti olarak seni tetkik etsinler diye bırakacağız bedenini.
Tutankamon mu?
Evet, mumyası tespit edildi ve Kur'an'ın bir mucizesi daha tecelli etti diye o zaman dünya basınında da kıyamet kopmuştu.
Çok ilginç, bunu bilmiyordum.
Kur'an'ın ayetleri de ayettir, Firavun'un mumyası da ayettir. Fosiller de ayettir. İçiniz ayetlerle dolu diyor. Ve fî enfusikum efelâ tubsirûn. Bunları görmeyecek misiniz diyor. Şimdi bu 570'li yılların müşrik Arap çölündeki insanın altından kalkacağı şeyler bunlar, Allah aşkına yapmayın ya. Bunlar bilgi toplumuna hitap eden mesajlardır. Kur'an bilgi toplumuna öncelikle hitap ediyor.